Herkese merhabalar. Bugün Diyarbakır yöresine ait olan duvakli pilav nasıl yapılır? Bunun tarifini vereceğim. Öncelikle pilavımızın duvağını hazırlayalım. Bir tencereye veya tavaya sıvı yağ ilave edelim ve üzerine yemeklik doğranmış soğanlarımızı ekleyelim. Soğanlar biraz yumuşadıktan sonra tereyağını ilave edelim ve 250 gram kadar kıymayı üzerine ekleyip kavuralım. Üzerine baharat çeşitlerini de ilave edelim ve bu şekilde pişmeye bırakalım. O pişerken pilavımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Pilav için bir tavaya 2 yemek kaşığı kadar tereyağını ilave edelim. 1,5 su bardağı yıkanmış ve 20 dakika kadar ılık suyun içinde beklettiğimiz pirinçleri ilave edelim ve güzelce karıştıralım. 5 dakika kavuralım. 3 su bardağı kaynamış suyu da pirinçlerin üzerine gezdirelim. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişirmeye bırakalım. Pilav suyunu çektikten sonra üstünü kapatıp dinlenmeye bırakalım. Servis edeceğimiz sırada pişen kıymalı harcın üzerine doğranmış maydanozları da ilave edelim ve birkaç dakika pişirip altını kapatalım. İsterseniz tek kişilik porsiyon halinde ya da tek porsiyon halinde sunum yapabilirsiniz. Ben tek kişilik porsiyon olarak sunum yapmayı tercih ettim. Bu şekilde alta öncelikle kıymalı harcı, kıymalı harcın üzerine de pilavı koyalım ve biraz kaşıkla bastıralım. Tabağa ters çevirelim. Duvaklı pilavımız artık servise hazır. Yapacak olanlara afiyet olsun diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.